Arkadaşlar selamlar, merhabalar. 5. gündeyiz. 5. günümüzde Relative Clause, diğer adıyla Adjective Clause konusuna bir bakış atacağız. Buyurun hemen başlayalım. Şimdi Relative Clause dediğimiz veya Adjective Clause dediğimiz şey Türkçe'de sıfat fiil olarak geçen. Hani bu anası mezar dikecekmiş, an ası mezar dik ecekmiş var ya. Bunun İngilizce versiyonu aslında. Yani bu dediğimiz şey, Relative Clause dediğimiz şey bizim sıfat fiil olarak geçiyor. Ve çoğunlukla da çevirisi an, en çevirisine sahip olan yapılar. Bunu kullanırken, bir isim hakkında ek bilgi verirken, bir ismi nitelerken sıfatın görevini yapıyorsun aslında burada, değil mi? Sıfatın görevi nedir? Bir ismi nitelemektir. Şimdi o zaman bu relative clause'un en çok kullanımı bu. Adjective clause'un en çok kullanımı bu. Bir ismi nitelemek, iki farklı cümleyi birleştirmek, isim hakkında ek bilgi vermek veya tüm cümleyi nitelemek olarak kullanılabiliyorlar. Mesela buradan bir örnek verelim. Ali wants to be teacher dedik. Ali öğretmen olmak istiyor ve dedik ki ondan sonra Ali yakışıklı bir çocuk. İki farklı cümle var. Ali who is a handsome kid, yakışıklı bir çocuk olan Ali wants to be a teacher dedik. Öğretmen olmak istiyor. Ne yaptım? İki cümleyi birleştirdim. İki cümleyi birleştirirken Ali hakkında ekstra bir bilgi verdim ve Ali ismini niteledim. İşte bu relative clause durumu. Bu sıfat fiil durumu. Sıfat fiili Türkçeden de bildiğimiz üzere normalde fiil görevi gören kelimeyi belirli ekler kullanarak sıfatlaştırmaya deniyor ya. Burada da bir cümle var. Biz bu cümlecik var daha doğrusu. Clause dediğimiz şey bir cümlecik oluyor ama çok kafa karıştırmamak için detaylara girmeyeceğim. Bir cümlecik var. Bunu alıyoruz. Biz sıfat görevinde kullanıyoruz. İşte relative clause'un tam olarak tanımı bu. Relative clause yaparken kullandığımız relative pronounlar var. Bu pronounların ilki who yapısı. Bunlar relative pronoun diye geçerler. Yani relative clause yaparken, relative yani adjective clause yaparken kullanmamız gereken bazı yapılar var. Bunların ilki who yapısı. Bir ismin arkasından gelen who yapısı direkt an en çevirisine yol açan, daha doğrusu an en dışında da bazen olabilir ama sıfat fiile yol açan bir durumdur. Mesela hocam bu who'yu biz nasıl kullanacağız? Hocam bunu insan nitelemek için kullanacağız. Yani boşluğun arkasından gelecek olan şeyin bir insan ismi olması gerekir. Diğerleri de var, onlara da geleceğiz. Şimdi insanları nitelemek için kullanılır. Hemen örnek verelim burada. Walter White, who is a former teacher, is in the empire business dedik. Eski bir öğretmen olan Walter White imparatorluk işindedir. Eski bir öğretmen olan who'nun olduğu tarafta an en ekini kullandım bakın. Eski bir öğretmen olan Walter White dedim.
Bunlar genellikle, bu who'dan bahsediyorum, arkasından fiille devam ederler. Mesela he decided to give the job to Sherlock Holmes. Sherlock Holmes'e işi vermeye karar verdi. Who, burada ne yapıyorum? Sherlock Holmes hakkında bilgi vereceğim şimdi. Ekstradan Sherlock Holmes'u açacağım. Who is a genius but highly irritating. Diyor ki çok da zeki ama çok da irite edici olan Sherlock Holmes'e işi vermeyi kabul etti, karar verdi diye söylüyorum. Zeki olan diye söylüyorum. Bakın. Who kendisinden önce gelen yapıyı niteliyor burada. Bunun yerine that de kullanabiliyoruz. Tabii ki that kullanım kuralları vardır. Onlara da detaylı olarak geleceğim. Ama burada that'in de who'nun yerine kullanıldığını görebiliyoruz biz. I met a woman who veya that has been traveling around the world for the past year. Diyoruz ki burada bir kadınla tanıştım. Ve bu kadın hakkında bir bilgi veriyorum. Bakın, ekstradan bu kadın hakkında bir bilgi vereceğim şimdi. Kadını niteleyeceğim. Who has been traveling around the world? Dünyanın etrafında gezen bir kadın diye söylüyorum. Dünyanın etrafında gezen bir kadınla tanıştım. Veya the man who or that lives next door is a talented musician and his name is Ciguli. Diyor ki burada da. Ben diyor, ay ben falan demiyorum, onu ben uydurdum şimdi. The man diyor, adam. Who veya that lives next door. Komşumuz olan, yani yanında yaşayan kişi is a talented musician. Yetenekli bir müzisyendir ve adı Ciguli'dir. Yanda yaşayan adam, komşumuz olan adam Ciguli diye söylüyoruz. Burada ne yapmış oluyorum? O ismi nitelemiş oluyorum. Aslında adjective clause'un tam temel kullanımı da budur. Bir ismi nitelemektir. Bunu çok kullanırız. Bir ismi nitelemek için biz adjective clause kullanıyoruz. İnsansa who kullanıyoruz. Veya that de kullanabiliyoruz. Sonra gelelim bir diğer versiyonuna bunun, whom yapısına. Şimdi whom yapısıyla who arasında çok büyük bir farklar yok. Yani ikisini de bir arada kullandığımız çok fazla durum var. O yüzden ben bu ikisinin birlikte kullanılmasında bir sakınca görmüyorum. Ancak akademik İngilizce sınavlarında bunun bu şekilde kullanımını da bilmek faydalı olabilir. Daha doğru bir gramer kullanma açısından. Şimdi burada whom da aynı şekilde insanları nitelemek için kullanılır. Ama arkasından özne gelir. Who'nun arkasından ben fiil getirdim. Whom'un arkasından ise özne getirmem gerekir. Bunu yaptığım zaman kurtarmış olurum. Ama anlamsal açıdan bir fark yoktur arkadaşlar. Anlamları aynıdır. The boy whom I don't like to see is unfortunately our friend. Diyoruz ki burada the boy adam veya çocuk. Nasıl çocuk peki? Benim görmek istemediğim çocuk maalesef bizim arkadaşımız demiş oluyorum. Veya the manager, müdür, whom I spoke to earlier.
Daha önce konuştuğum müdür assured me that. Şu konuda beni şey yaptı, güvenceye aldı. My concerns will be addressed promptly. Benim endişelerime acilen bir şey halledilecekler. Halledilecek gibi bir şey konusunda bana taviz vermiş. Bana taviz vermiş değil de bana garanti vermiş diyelim. Şimdi buraya baktığım zaman daha önceden konuştuğum müdür şeklinde söylüyorum bunu, değil mi? Bu şekilde oluyor. Whom'un da böyle bir kullanımı vardır, mevcuttur. Hemen devam edelim. Yerine who da kullanılabilir dedim. She hired a lawyer whom veya who she trusts to handle her case. Diyor ki bir ne yaptı? Avukat tuttu ki ona da güveniyor. Güvendiği bir avukat tuttu gibi kullanmışız. Birbirinin yerine kullanılabilirler ama çok ufak bir gramer farkı vardır. Bu gramer farkı da sorulur sorulmaz. Bu çok önemli değil. Gördüğünüz yerde anlasanız yeterli. Whose'a gelelim şimdi. Bu whose dediğimiz şey iyelik belirtir. İyelik. Bunun, şunun, onun gibi kullanacağımız bir iyelik belirtir. Herhangi bir şey için kullanılabilir bu. Herhangi bir şey olabilir. Erkek olur, kadın olur, canlı olur, cansız olur, hayvan olur, bitki olur. Her şeyle kullanılabilir istisnasız olarak. Anlamı iyeliktir. İyelik anlamına gelir. Hemen bakalım şimdi. I borrowed a book from my friend. Arkadaşımdan bir kitap aldım. Whose knowledge of literature is impressive. Şimdi burada whose'un kullanımı iki tane noun'un arasına gelecek. Noun artı whose artı noun. İki tane ismin arasına gelecek. Şimdi diyorum ki whose knowledge of literature is impressive. Edebiyat bilgisi ne olan arkadaşım peki? Etkileyici olan arkadaşım. Ha, o zaman burada arkadaşım ve knowledge arasında bir iyelik durumu yapıyor muyum? Yapıyorum. Evet. Aynen bu şekilde işte. My friend whose knowledge of literature. Edebiyat bilgisi etkileyici olan arkadaşım diye söylüyoruz. Bir iyelik yapmış oluyoruz burada. Veya the artist whose paintings. Diyorum ki artist, sanatçı. Nasıl sanatçı? Tabloları şöyle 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 olan sanatçı. Galeri duvarlarını süsleyen sanatçı diye söylüyorum. Kimin şeyleri bunlar? Eserleri sanatçının. Kimin bilgisi? Arkadaşımın. Bir iyelik veriyorsun. Kimin sorusunu, neyin sorusunu sorabiliyorsun. O zaman böyle kullanıyoruz. Ondan sonra bakalım sonuncusuna. The house whose owner is famous architect. Diyor ki bak ev. Burada cansız bir varlıktan bahsediyorum. Ev. Whose owner is a famous architect.
Şeyi sahibi ünlü bir mimar olan ev. Kimin evi? Ünlü bir mimarın evi işte. İyiliğini veriyorsun. Burada ev kimin? Mimarın. İyiliğini vermiş oluyorsun burada. Whose'un bu şekilde kullanımı var. Bunu bir de of which ile niteleyebiliyoruz biz. Whose yerine of which de yazılabilir. Of which yazıldığı zaman sadece çok ufak bir fark olur. Ne demiştim? Noun iki tane noun'un arasına gelmişti. Burada noun virgül noun artı of which şeklinde karşımıza gelebilir. The cat tail of which mesela. Kedi nasıl kedi? Kuyruğu şöyle şöyle olan kedi şeklinde karşımıza gelir. Bu da böyle bir kullanımda vardır. Çok sorulma ihtimali düşüktür. Ama gördüğünüz yerde kafanızda bu ışık yansın diye söylüyorum. Noun, bunu whose'u of which olarak da kullanabiliyoruz. Sonra gelelim which'e. Which en çok kullanılan relative pronoun. En çok bu kullanılır. Çünkü bunun kullanım alanı çok geniştir. Çok fazla kullanım alanı vardır. Cansız varlıkları niteler. The book which I borrowed from the library. Kütüphaneden aldığım kitap. Ne yaptım burada? Kitabı nitelemiş oldum. Kütüphaneden aldığım kitap dedim. Veya hayvanı niteler. The dog which screams a lot is a husky. Çok bağıran, çığlık atan köpek bir husky'dir diyorum. Burada hayvanı nitelemiş oluyorum. Veya tüm cümleyi nitelemiş oluyorum. Tüm cümleyi nitelediğimde de şöyle bir çeviri işin içine giriyor. Ki bu veya ve bu çevirileri şuradaki da opsiyoneldir. She decided to come with us, which made us happy. O bizimle gelmeye karar verdi. Which, ki bu bizi mutlu etti. Bizi mutlu eden şey ne? Onun bizle gelmeye karar vermesi. Tüm cümleyi nitelemiş oluyorum böylelikle. Bizimle gelmeye karar verdi. Şimdi burada boşluğun öncesinde us yazıyor bize. Which ile bizi niteleyemeyeceğin için doğal olarak tüm cümleyi nitelemiş oluruz. Çünkü insanı niteleyecek olan ne vardı sadece? Who ve whom vardı. Unutmayın. Boşluğun öncesinde insan varsa who veya whom gelebilir. Başka bir şey gelemez. Devam ediyorum. Bunun yerine that kullanılabilir ki zaten that bir joker elemandır. Joker eleman olduğu için bunu her yerde kullanabiliyoruz. Aşağı yukarı ama bunun detaylarına da ineceğiz. Şimdi diyor ki is a thrilling mystery novel. Bir gizem romanı. That veya which keeps me on the edge of my seat. Yani beni çok heyecanlı böyle tetikte tutan bir gizem romanıdır diye söylüyorsun. Nasıl bir roman? Beni tetikte tutan, beni uçta tutan bir roman gibi kullanmış.
Şimdi örnek soruya bakalım. Bu örnek soruyla geçmeden önce çok iyi bir uyarı yapmam lazım. Arkadaşlar, YDT veya YDS öğrencisiyseniz bu tarz sorular size sorulmuyor. Çok uzun yıllardır bunlar karşınıza gelmedi. Hocam ben kendimi garantiye alayım, ben öğreneyim diyorsan bu çözümleri de izle. Ama bence gerek yok. Ancak yökdil öğrencisiyseniz sizin 20. sorunuz bunlardan çıkıyor. Dolayısıyla iyi bilmek lazım. Ama YDS, YDT ve YDS öğrencileri işini garantiye almak istiyorsa izlesin. Yoksa bunlar sorulmuyorlar aslında. Ama yine de konuyu bilmeniz lazım, size unutmayın. Şimdi devam ediyorum. Burada diyor ki bize, bu tarz soruları çözerken şunu çok iyi yapabilirsiniz. Boşluğun öncesi ve sonrasına bakmak çok kritiktir. Şimdi boşluğun sonrasında is located diyerek bir fiilden bahsetmiş. Ve şöyle bir ipucu vereyim size, YÖKDİL öğrencileri. Boşluktan sonra fiil geliyorsa sizin gidebileceğiniz who, which veya that yapıları olabilir. Boşluktan sonra fiil varsa. Şimdi buradan baktığımda where'i, how'ı ve whom'u eleyeceğim. Hocam who insanlar için, which cansızlar için. Burada insan olmadığına göre bunu da elerim. Doğru cevap B seçeneği gelmiş olur. Bu da bir örnek soru oldu bizim için. Hemen gelelim where yapısına. Şimdi where yapısıyla alakalı çok kafa karışıklığı olduğunu biliyorum. Where çok kafa karıştırıcı bir yapı çünkü. Bunu kullanırken hocam ben which ile where arasında ayırt edemiyorum diyenleri zaten birazdan açıklayacağım. Ama şimdi bir where'in ne olduğunu anlatalım. Where dediğimiz şey bir yer edatıdır. Ama yer edatından da daha önemlisi bu nitelediği yerde de, da anlamını katan bir yapıdır. Şehirde, parkta, sosyal medyada, bak sosyal medya bir yer değil ama orada da dahil kullanabiliyorsun. Veya ne bileyim neyden bahsederiz? Bilgisayar programcılığında, futbolda, bilmem ne böyle D da ekini kullanabildiğin yerlere gelebilir bu. Anlamsal açıdan oturttuğun zaman bir sıkıntı yok demektir. Hemen bakalım şimdi. Diyor ki bize burada the city where a lot of crimes are committed is known as Gotham. Diyor ki çok fazla suçun işlendiği şehir Gotham olarak bilinir. Şimdi burada şehirde işleniyor ya suçlar. D daha çevirisini getiriyorsan sıkıntı yok demektir. Where doğru kullanılmıştır. The park where we had our picnic last weekend.
Bizim pikniğimizi geçen hafta yaptığımız park. Pikniği nerede yaptık? Parkta yaptık. D da çevirisi var işin içinde. Ha, o zaman where'le alakalı bir sıkıntı yok demektir. Bunu in which, on which, at which ile de kullanabiliyoruz. Durumuna göre değişir tabii ki kullanımı. In gerektiriyorsa ona göre, on gerektiriyorsa ona göre, at gerektiriyorsa ona göre kullanmamız gerekir. Ve bu in which, on which, at which meselesi çok kafa karıştırıcıdır. Ona o yüzden soru çözümlerde özellikle dikkat edeceğim. Özellikle onları vurgulayarak çözeceğim. Ama bu da dediğim gibi daha çok yökdil öğrencilerini çok yakından ilgilendiriyor. Ama yine de bilmekte fayda var çünkü metinlerin içerisine çok fazla geliyorlar. Şimdi hocam which ve where arasında kaldık. Soru çözüyorum. Which ve where arasında kaldım. Nasıl seçeceğim? Boşluğun arkasından tüm cümle geliyorsa, cümlenin tamamı geliyorsa tüm cümle ne demektir? SVO demektir. Öznesi, yüklemi, öznesi, nesnesi olan bir cümle geliyorsa where gelecek. Yarım cümle geliyorsa da yani şunlardan biri varsa sadece S veya VO varsa o zaman da which getirmem lazım. Mesela şurada which is dediği için, bakın is dediği için which kullanılmış. Ama burada bir tüm cümle olduğu için where kullanılmış. Aslında which ile where arasındaki farkı bulmak bu kadar basit. Ama where'i görebilmek biraz daha zor. Sadece where'i gördüğünüz yerde kafanızda D da çevirisi olsun. Metinde gördüğünüz zaman bir sıkıntı yaşamazsınız. Tamam, bu kadar aslında. Çok detaylarda boğmaya gerek yok kendimize. Çünkü burada boğarsak boğmamız gereken yerde ne yapacağız? Hemen bakalım şimdi when yapısı var. When de zaman niteler. Bunu in which, on which, at which, during which bunlarla birlikte kullanabiliyoruz. Aslında which'in soluna preposition geldiği zaman aşağı yukarı her şeyle kullanılabiliyor demektir. The moment when the sun sets over the horizon is truly breathtaking dedik. Şimdi baktığımız zaman burada andan bahsediyoruz. An. The moment. Hangi an? Güneşin battığı an gibi söylüyoruz. Tamam. Güneşin doğduğu an. Neyden bahsetmiş oluyorum? Güneşin doğduğu an gibi karşımıza getirmiş. Tamam mı? Veya November the 10th is the day when most Turkish people feel sad. Çoğu Türk'ün mutsuz hissettiği gün 10 Kasım günüdür demiş oluyorsun. Burada günü nitelemiş oldum bak. Gün nitelendi burada. Day. Day when. Yani aslında bu when dediğimiz yapıyla birlikte biz ne kullanıyoruz? Ha, bu diyorsun ki bak gün niteleyecek, zaman niteleyecek. Yani boşluğun içerisinde zaman belirten bir yapı varsa ancak bunu kullanabiliyorum. When'i normalde biz ne olarak kullanıyorduk? Şeylerde, tense'lerde görmüştük. Dığında, diğinde anlamında zaman bağlacı olarak kullanmıştık ama bunun relative pronoun kullanımı da varmış. Ha, o zaman günü nitelerken, zamanı nitelerken de when kullanılabiliyormuş bizim için. Bu önemli. Şimdi that'e bakalım. That dediğimiz yapı joker eleman.
Bu joker which'in, who'nun ve whom'un yerine kullanılabiliyor. Mesela örnek. Bakın. The teacher that helped me with my homework is very sweet and the best I have ever seen. Ödevime yardımcı olan hoca çok tatlı ve gördüğüm en iyisi. Yardımcı olan hoca. Burada o zaman who kullanabilir miydim? Kullanabilirdim. Çünkü bir insandan bahsediyor. Whom da kullanabilirdim ama arkasından fiil geldiği için who daha öncelikli. Sonra baktım. The person that I spoke to earlier. Daha önce konuştuğum kişi. Buraya o zaman whom da yazabilir miydim bunun yerine? Yazabilirdim. The movie that we watched last night. Dün izlediğimiz film. Ben buraya who yazabilir miyim? Whom yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü filmden bahsediyorum. Buraya which yazabilirim ancak. Çünkü cansız bir öğeden bahsediyorum. Movie dediğim şey ne who'yla ne whom'la kullanılabilir. Çünkü bu bir cansız varlıktır. O yüzden olmaz. Burada da that'le alakalı çok bilinen bir bilgi vardır. O bilgi de şudur. Virgülden sonra that gelmez. Virgül artı that olmaz. Aslında bu doğrudur. Kısmen doğrudur. Şimdi bir tane virgül varsa that gelmez, evet. Ama iki virgül varsa, ki iki virgülden kastım da ara söz zaten. Ara sözden sonra ne gelebilir? That gelebilir. Ara söz demek iki virgül demektir veya iki çizgi demektir. Genellikle bunu akademik sınavlarda iki virgül olarak görürüz. Bu çok detay bir bilgidir bu arada. Ama ne olur ne olmaz diye öğrenmekte fayda var. Ezberlememek lazım. Dikkatli olmak lazım. Mesela şurada that kullanamam. Bu yanlış olur. Çünkü bir tane virgül var öncesinde. Ara söz yok. Ama şuraya baktığım zaman bir ara söz var. Bu ara sözden sonra that gelebilir demektir bu. That'in böyle bir kullanımı var arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Detay bir bilgidir. Ama yine de ne olur ne olmaz diye dikkat etmek lazım. Sonra why var burada. Why da bir şeyin sebebini belirtir ve öncesinde the reason kelimesiyle çok kullanılır. O yüzden bu çok kolay bir yapı. Sorulma olasılığı çok zor olan bir yapı ama yine de bu konunun içinde var. O yüzden öğretmek lazım. Sebep belirtir ve bunun yerine önemli olan for which'tir. For which de kullanılabilir. The reason why she decided to pursue a career in medicine. Eczacılık alanında bir kariyer sürdürmesindeki sebep, ya buna karar vermesindeki sebep başkalarına yarar sağlama tutkusuydu gibi. Genellikle önüne the reason kelimesini aldığı için bunu saptamak çok kolaydır. Anlamak da çok kolaydır. Bir şeyin sebebini belirtirken kullanılır. Sebep belirteceksin yani. I don't understand the reason why he always arrives late to meetings. Neden toplantılara geç kaldığını anlamıyorum gibi gibi kullanılır. Aslında noun clause tarafına da girer işin de çok çok önemli değil yani. Zaten size sorulma olasılığı çok düşük. Hatta yok bence. Çok kolay olur çünkü. Onun dışında anlamına bilmek bizim için çok faydalı olacak.
Şimdi tamam. Bugünü burada noktalayalım. Çünkü bir sonraki gün çok kritik bir yere geçeceğiz. Relative clause'larda reduction bölümüne geçeceğiz. Ama o güne geçmeden önce bu kısmı çok iyi anlamak lazım. Bu kısmı iyi anlamadan o tarafa geçmek zararlı olacaktır. Burayı çok iyi anlamak lazım. Ve diğer kısımda sınavlarda her sene garanti sorulur. 3 sınavda da kesinlikle sorulur. O yüzden o kısmı çok iyi bilmek lazım. O kısmı çok iyi bilmek için de bu kısmı çok iyi anlamak lazım. Anlaştık mı? O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum veya iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.